Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün de çok güzel bir sistem inceleyeceğiz sizlerle diyerek bu yeni videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Bugün ayın ikisi, ben bu videoyu muhtemelen ayın 3'ünde atacağım. Çünkü bugünkü videomuzu paylaştık. Çok güzel çark çevirerek inanılmaz kazançlar elde edebileceğiniz ödemelerini yapan, yani bugün itibariyle yapan bir sistem tanıttık arkadaşlar. Yeni bir ruble karakter sitesi, binlerce lira kazanabileceğiniz bir swap sitesi tanıtmıştık. Bunlardan önce de tanıttığım sistemlerimin incelemesinde bulmuştuk zaten diyelim ve şimdi sistemimize geçelim. Şimdi sistemimiz bir arbitraj sistemi. Arbitraj nedir abi? Arbitraj aslında şöyle kendimizi log out edelim bu arada. Arbitrajın ne olduğunu iyi bilmek gerekiyor ki nasıl para kazanacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Bugünkü kullanacağımız sistem Mon ARBİSPACE. ARBİSPACE diyor. Biz arbitraj yapan bir sistem. Şimdi arbitrajı mantığını ben size şöyle anlatabilirim. Yani mesela şöyle Doge diyelim. Dogecoin üzerinden size bir arbitraj örneği vereyim. Doge'yi TradingView'de görüntüleyelim Dogecoin'i. Şöyle Chrome üstünden bir arama gerçekleştirip TradingView'de Doge'u seçelim. Bu video biraz uzun olacak çünkü arbitrajın ne olduğunu da sizlere anlatacağım arkadaşlar diyelim. Şimdi aşağılara inelim ve tam özellikle bir grafik seçim. Ya da hiç gerek yok. Bakın. Burada ilk başta bize Bittrex. Şurada şu an mouse'um sarı işareti gözükmesi lazım. Bittrex borsası ve yanında Binance, Appetite, Poloniex, Hit Bitcoin, Capital.com gibi gidiyor. Bunlar bildiğiniz gibi kripto para borsaları arkadaşlar. Bakın bu borsalarda siz de şu anda bariz bir açık görüyorsunuz. Bakın Bittrex'e Dogecoin 0.513 iken Binance'da Dogecoin 0.510 ya da FTX'te şu anda 0.512. Bittrekx'te 0.511 şu an. Bakın bir yerde fazla, bir yerde düşük. Kuruş kuruş olsa da bu oynuyor arkadaşlar. Tamam mı? Bir kuruş diye bir fark atalım kafamızda. Şöyle bir hesap makinesi açalım. Hesap makinesine işlem başı bir kuruş gibi bir şey yapalım. İşte, şöyle Türk lirası olarak değerlendireceksek 0.01 kuruş. Ve biz bunların şu an TL için gösterdiği için bunu söylüyorum arkadaşlar. Her işlemde bakın, yani şöyle anlatayım. Bir kuruş fark olduğunu gördük. Şu anda 0.Hit Bitcoin'de 0.512, Bittrex'te 0.513. Biz Hit Bitcoin'den 512'ye alırken Bittrex'te 513'e satıyoruz. Ve arada bakın açık para kaldı. Para bize kalıyor arkadaşlar. Ya bak 0.512'ye aldık, 0.514'e sattık. 0.0002 gibi bir değer bize kaldı. Her işlemden bir kuruş kar ettiğimizi düşünürsek arkadaşlar şu an çok az geliyor. 100 Dogecoin'li bir işlem hacmi açtığımızdan, yani 100 Dogecoin dediğimiz zaman da 1 TL oluyor.
1 TL oluyor. 100 Dogecoin her işlemde, her Dogecoin'de bir kuruş. 100 Dogecoin'de dediğim gibi 1 TL kalıyor. Şöyle silelim. 1 TL kalıyor. Biz akşama kadar eğer işte 5 işlem yaparsak 5 TL karımız oluyor. Ama biz yatırım planı düşündük. Eğer bunu 1000 yok 100 Dogecoin'de 1000 Dogecoin'e çıkartırsak işte bize her işlem hacminde 10 TL vermiş olacak. Akşama kadar da 5 işlem yaparsak günlüğümüz 50 TL'ye denk gelmiş olacak. Biz yatırımımızı 1500 Dogecoin'e çıkartırsak bize 15 TL vermiş olacak. Akşama kadar yine 5 işlem yaparsak bize günlük 75 TL denk gelecek. Bizim günlük Dogecoin'imizin elimizdeki Dogecoin fiyatı aynı kalıp 75 TL'de yanımıza kar bırakacak. Bir süre sonra bu 75 hiç harcamayıp bunu atıyorum 2500 Dogecoin'de yaparsak, şöyle silelim abi, 2500 Dogecoin yaparsak işlem başı bize 25 TL bırakır. İşlem başı 25 TL'den günlük 5 işlem yaptığımızda bize 125 TL bırakır. Bunu da ayla şey yaptığımızda gösterdiğimizde 3750 TL, yani asgari ücretten daha fazla bir parayı arbitraj tekniğiyle kazanabiliyoruz. Bu arbitraj için botlar yapılıyor. Neden botlar yapılıyor? İnternette bunlar gibi zaten bir sürü bot var. Bakın Arbi Trading diye mi oluyor? Arbitrage bot yazalım. Bir sürü Telegram botu, ot boku, bot boku hepsi var abi, tamam mı? Ha, güvenli mi değil mi orası size kalmış. Çünkü paranızı buraya yatırmanız. Bakın bir sürü arbitraj yeri çıkıyor. Neden bunları botlara yaptırıyoruz? Abi insan hani beşer şaşar diye bir laf var. Bir karışıklık olabilir. 7/24 aktif olmayız ama botlar 7/24 aktif olur. Gece de işlem yapacaksınız. Botlar da bu sayede daha fazla para kazanıyoruz. Bununla ilgili sistemler var. Sistemler diyor ki siz bana paranızı yatırın, bot bot hiçbir şey uğraşmayın. Biz yapıyoruz zaten. Size de işte 100 TL kazandırıyorsak 10 TL'sini kendimiz alırız. İşte 110 TL kazanırız. 10 TL'si bizim, 100 TL'si sizin. Çünkü para sizden çıkıyor der. Bunları yapan daha önce coin arbitraj sistemi vardı. Birkaç tane daha sistem vardı. Ama sistemler patladı. Bugün de Mon ARBİSPACE sistemi tanıtacağız. Sistem uzun vakittir açık ve ödemelerini yaptığı için tanıtma gereksinim duydum arkadaşlar. Yine risk size aittir dediğim gibi. Şu anda arbitrajın ne olduğunu anladık. Anladığımıza göre sistemi de çok basit anlayacağız. Hemen kaydolma ekranı anlatmayacağım. Basit bir sign up ekranı var. Ve e-mail ve şifremizi de girişimizi yapıyoruz. Şu anda Mon Arbispace'in arayüzündeyiz. Arkadaşlar 938 gündür aktif bir trade'deler. Yani 938 gündür aktifler. Bu ne demek oluyor? Bir yıl 360, yani neredeyse 3 yıla yakındır aktif bir sistemden bahsediyoruz. Burada alım satımları görüyoruz. Sistemin ben en çok hoşuma giden, bakın böyle seçimler, zoomlamalar, hani asıl şeyde olanlar gibi yani.
Bakın burada buy ve sell alanları veriyor. Bakın. Bu satın al, satın aldığımız alan, sattığımıza bakın. Tamam, bu aradaki kısım bize kar getirecek olan kısımdır diyor. Şimdi bu şekilde giriyoruz. Dashboard ekranı bu şekilde. Bu sayede özür dilerim, bu sayede sistemde birçok coin bulunmakta ve wallet ekranına gelelim. Wallet'lardan hem coinlerimize coin olarak Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash ve Dogecoin olarak destekliyorlar şu evrede. Bitcoin'in yine deposit withdrawal hepsinde mevcut var. Benim şu an 85 satoshim birikmiş. Ama ben hiç yatırım yapmadım. Nasıl birikmiş? Ondan da bahsedeceğiz. Aşağıda trade butonu var. Siz buraya yatırım yapacaksanız wallet kısmında bulunan deposit kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Deposit dediğimizde bakın bize burada uyarılar veriyor. Get my address dediğimizde ise bize bir adet Bitcoin adresi verecek. Bize özgün Bitcoin adresi. O Bitcoin adresine yatırım yapacağız. Şimdi trade kısmında bakın Bitcoin'de 1.2, Ethereum'da 1.2, Litecoin'de 1.6, Bitcoin Cash'te 1.2, Dash'te 1.3, Doge'da ise 1.4'lük bir profit yani yatırım oranlarımız mevcut. Bu ne demek abi? Bu aslında günlük ve bunu tabi bir süre sonra değişecek. Mesela Doge'dan örnek vereyim. Daha hani 1000 Doge dedik. Yok daha hani 2500 Doge dedik ve bize karını ne yaptık bilmiyoruz. Bayağı bir kar daha aynı hesaplamıştık. Şu an diyor ki bize 443 dakikalık bir işlem sürecinden sonra bize 19.25 19 Dogecoin'lik bir getirisi olacak. 443 dakika hatta hesap makinesini hesaplayalım. Hesap makinesinden hesaplayalım ne kadar da ne kadarlık bir karımız olacak. 2500 Dogecoin gibi bir fiyata 443 dakika diyor. Hemen kopyaladım. Evet, burada olmuyor sanırım. Niye olmuyor? Ama 443 dakika dedik. 4 ha, bir saniye arkadaşlar. 443 dedik. 443 bölü 60 yapacağız. Ve enter'ladığımızda bize yani yaklaşık 7 saat sonra o 19 Dogecoin verecek. Dogecoin'in güncel kur fiyatına Doge Converter yazalım. Converter to USD diyelim. Dolar cinsinden bakalım. Dolar paritesinde bize ne kadarlık bir karı olacak. Litecoin bu arada daha büyük bir getirisi vardı. Yani bir Dogecoin aynen şuradan bakalım. 19-20 Dogecoin arası bir getirisi olacak bize. Biz onu 19 olarak yaptığımızda enter'ladım. Bakalım ne kadarlık bir getiri. Yani arkadaşlar 0.97 yani yaklaşık 1 dolarlık bir karımız olacak. Küsuratta vardı. 1 dolar diyorsunuz. 1 dolar 7 saatte 1 dolar veriyor. Biz 2500 Dogecoin yatıracağız. Daha hani bunun bir şeyimiz yok.
Direkt arbitrajda olduğu için herhangi bir sıkıntımız olmayacak. 2500 Dogecoin'de günümüz şu anki kuruyla 128 dolar yapmakta. 128 dolara 1 dolar gerçekten iyi bir değer arkadaşlar. Mesela buraya atıyorum 10.000 dolar, 10.000 Dogecoin yatırırsınız, 100 Dogecoin alırsınız. O da çok büyük bir şey arkadaşlar. Kar. Görüyorsunuz. Şu an işlem ücretleri hariç bir değer görüyorsunuz. Bunu tabi Litecoin'e vurduğumuzda daha değişik bir değer karşımıza çıkıyor. Litecoin'in güncel fiyatına da şuradan bakalım. Litecoin kaç TL, yani ne kadar Litecoin yatırırsak ne kadarlık Litecoin biz alabiliyoruz. Sistem güzel karlar bırakıyor. Uzun zamandır açık zaten sistem ilk gelenler %300-400'ün üstüne bir kar elde ettiler diyelim. Litecoin'in güncel fiyatına baktığımızda 1320 TL gibi bir Litecoin'in fiyatı bulunmakta. Buraya da bir Litecoin girdiğimizde tahmini 485 dakikada, yani yine bir 7 saat diyelim abi. Şu kadarlık bir kar bırakacakmış. Kaç paralık kar bırakacakmış? Hemen onu da 10 TL'lik bir kar bırakıyor bize Litecoin. Litecoin'in bu fiyatından ve hani aslında işlem ücretlerinden falan kaynaklı. Çünkü işlem ücreti %83, Dogecoin'de bu çok düşük biliyorsunuz. Ya Bitcoin'de aslında Ethereum'da en büyük engel budur diye tahmin ediyorum. İşlem ücretleri. Yani buna bir dediğimizde aslında Ethereum'da daha düşükmüş. Ethereum'un güncel fiyatına da şuradan yine bakalım. Ethereum'da bize ne kadar bir kar bırakıyor. Yatırım yapacak, hani büyük yatırımlar yapacak arkadaşlarımız yorumlar kısmından bana ulaşabilirler. 11.500 TL'lik bir yatırım yaptığımızda bize yaklaşık 7 saatte şuradakini verecek. Arkadaşlar neyse onu anlatalım, şunu anlatalım. 88 TL gibi bir değer verecek 11.500 TL'ye. Yani arkadaşlar günde 7, 7, 14, 20, günde 3 defa 7 saat var olduğunu farz edelim. Aradakileri de hani işlemler falan diyelim. Günde 3 defa 88 TL mi kazanıyorsun? Biz hadi bunu sizin için hesap makinesini hesaplayalım. Hiçbir sıkıntımız olmasın. Ethereum yatırdığımız 11.588 TL bıraktı bize. Şöyle Google'da açayım. 88 TL. Şu anda 88 çarpı hatta şöyle yapalım. Bakın. Bir gün 24 saat bölü 7 abi, 7 saatte yapmış işlemi. 3.42, 3,5 saat, tamam mı? 3 desek, yani 3 desek normal 3 olmaz bu. 3 desem bu yalnız bir şey yanlış yaptı çünkü neyse bir saniye silelim abi. 88 TL'lik bir karımız oluyor. Bunu günde 3 defa, hatta 3.5 diyelim. Aynen. 3.53 oldu işte. O da şu küsurat kapatır. 300 lira diyelim. Düz ayak günlük 300 lira hiçbir yerde siz kazandırmaz 11.500 TL. Trade kovalamadığınız veya diğer işlemler yapmadığınızda 300 lira günlük net kar size hiçbir yer bırakmaz arkadaşlar. Bunu 300 lirayı aylığa vuralım abi. Yine hesap makinesi açalım.
Şu hesap makinesini artık kapatmayalım. Çünkü arkadaşlar bunu verecek başka bir yer tanımıyorum ben. Hani güvenli olarak tanımıyorum. Diğer yollar var, elde edersiniz. O ayrıdır. Günlük 300 TL dedik. 300 çarpı günlük yani o bir ayda size getirisi 9000 TL, 11.000 TL size ayda 9000 getiriyor. 2 ayda 18.000. Yani ne oluyor? 2 ayda karımızı çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. %100 kâra 2 ayda ulaşmış olduğumuz bir sistem ben daha tanımıyorum diyorum. Şu Ethereum için geçerli fiyat. Bitcoin fiyatı zaten aldı başını gitti. Bitcoin biraz fee ücretleri de arttı biliyorsunuz. Elimizde kaç paralık Bitcoin'e 0.01 desem 3500. Tamam, elimizde 3500 liramız var. 0.01 Bitcoin. 0.01 Bitcoin. Bunun da bize tahmini 410 dakika, yine 7 saat diyorum abi. 77.000 satoshi bırakıyor? 27 TL bırakıyor bu bize. Ethereum burada en yüksek bırakanlardan biri büyük ihtimal ama onda yatırım fazlaydı. İşte onlara göre hesabında arkadaşlar. O da bize bu karı bırakıyor. Videoyu çok uzatıyorum. Yani dehşet kar bırakıyor. Ama ben yatırım yapamıyorum. Nereden para kazanacağım? Referans kısmımız var. Referansa bir şey demiyorum. Bounty kısmı var. Ödül kısmı. Bounty kısmından, yani ödül kısmına geldiğimizde bekliyorum. Buradan da aslında bir Bitcoin musluğu gibi. Hani bir ara coin arbitraj sistemi vardı. Ona benziyor ama coin arbitraj bu kadar uzun soluklu olmamış. Ben yeni aldığım için olmuyor. Burada benim 43 dakika sonra olacak. 1 saatte bir captcha çözerek coin alıyorsunuz ve ortalama bakın bir 40, bir 41 satış çıkıyor. Muhtemelen bu nasıl 40-41 satış çıkıyor? Bu bir artışla gidiyor arkadaşlar. Bak 5 gün önce 41 almışım, 16 dakika önce 40 almışım. Ben bunu sürekli hale getirirsem gün, işte saatlik 80-100 diye gidecek bu. Ve müthiş kazançlar bana da elde ettirecek yatırımcı bir şekilde diyelim. Ve anlatacaklarım bu kadar. Çekim kısmı zaten Wallet ekranda Withdrawal kısmında bulunmakta arkadaşlar. Buradan Withdrawal Bitcoin. Bitcoin için minimum ödemeniz var. Hatta sizin için bakalım. Hatta bakın var ya. Bir saniye gider misin? Şöyle sizin için sadece Bitcoin'e bakacağım. Oo, bu niye böyle yaptı? Burada kaç sıfır var? 2, 4, 6. Şöyle 85 satışımızı çekmeye çalıştığımızda minimum 305 diyor. Yani şöyle bir değer. Bu da bizim 50.000 satoshi'ye denk geldiğini size söylemek isterim arkadaşlar. Bitcoin için 50.000 satoshi çekim var. Hani diğer türlü bond'da biraz sıkıntı ama arbitrajda 50.000 satoshi biriktirmek hiç sıkıntı değil. Zaten günde 77 bin Satoshi'den fazla kazanıyoruz. Bir arbitrajda 77 bin Satoshi kazanıyorduk. Bitcoin için söylüyorum diyelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Sitemizi kullanmanızı öneririm. Sistemi kullanmanızı öneririm. Sizi üzmeyecek yatırımlarla kazanabilirsiniz diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bol kazanç.